Tiyatrosuz bir toplum yeni doğmuş çocuk sayılır. Biz de bugün bu sanata gönül veren İlyas Çağlayan'ın Şifa Niyetine Tiyatro Atölyesi'ndeyiz.
Yönetmen ve aynı zamanda tiyatro eğitmeni olan Çağlayan tarafından 2014 yılında kurulan atölye, çocuklara çeşitli eğitim ve gelişim alanı sağlıyor.
Gülce toplum içerisinde biraz utangaç bir çocuktu. Şu an daha açık seçik kendini ifade edebildiğini gözlemliyorum. Ve grup çalışmalarına daha yetkin olduğunu gördüm buradaki çalışmalarından dolayı.
Çağlayan'ın en büyük hayali çocuklara tiyatroyu sevdirecek bir uygulama alanı yaratmaktı.
Ben kendi tiyatromu kurmadan önce özel çocuklarımıza, otizmli, Down sendromlu, antidepresan ilaç kullanan çocuklarımıza eğitimler veriyorum. Bunların akabinde kendi tiyatromuzu kurduğumuzda ismimiz ne olsun diye kendi kendimize bir telaşın içerisine düştük. Zaten çocuklara biz şifa olarak elimizden geldiği kadar yaratıcı dramanın zihinde yolculuk eğitimlerinin gücünü kullanıyoruz. Niye bizim tiyatromuzun ismi Şifa Niyetine olmasın dedik. Öyle bir yola çıktık. 9. senemiz o yüzden Şifa Niyetine efendim.
Atölye Kafe, çocukların sanat eğitiminin yanında özel çocukların da zihinsel ve bedensel gelişimine katkı sağlıyor. Veliler atölyenin kafe kısmında keyifli zaman geçirirken çocuklar eğitim görüyor.
Hepimiz çocuklarımızın yetenekleriyle gurur duyarız, onları en ön sırada izlemek isteriz. O zaman Şifa Niyetine Tiyatro Atölyesi.